Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Uzak Şehir'in yeni bölümünden yepyeni haber ve bilgiler yayınlamaya devam ediyoruz. 45. bölümde neler olacak? Alya Cihan'ı terk edecek. Yüzüğünü bırakıp yurt dışına kaçacak. Tabii ki bunu Sadakat yapmış olacak. Alya'ya kumpas kuruyor ve yurt dışına çıkması için tehdit ediyor. Oğlunu da alıp yurt dışına çıkan Alya, geride bıraktığı Cihan ise perperişan oluyor. Tabii ikinci fragmanda sizlere daha net bir bilgi vereceğiz. Alya'nın İstanbul'a gideceğini ve Cihan'ın da peşinden gideceğini düşünüyoruz. Paralel sahne gelecek. Bunun için herkes heyecanla 45. bölümü bekliyor. Eğer sizler de bölümle ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.